İyi mi onlar?
Bunlar
Hı?
neyse güzelmiş.
Alacaksın.
Kaç lira ki bunlar? Nasıl güzel? Senin gibiler. Ama daha nasıl güzel.
Bakayım. Bu niye böyle ya?
Ama uzun kız.
Halama.
Yok yok. Şöyle orada.
Geçme yer otur.
İyi la.
Gelelim buraya.
Hiç yakışmıyor.
Evet. Gel anne.
Ee,
Anne gel.
ne ne?
Bakalım. Evet arkadaşlar. Balık tavasına.
Buraya bardaklarla
Abi sen pizza çok yapıyorsun ya bak.
Ömer indirmez
Bak pizza küreği.
Bu ne?
Arıyordun ya sen.
Onu nerede uçuş yapacağım ben onu.
Ocak yok muydu?
Dedin ya da.
Abo. E hani ya?
Çekilin.
Hamsi tavası nerede ya?
Almam.
Yalan söylemiyor.
Herkes ayrı ayrı dağıldı ya. Nereye gittin?
Bunlara bakıyorum nasıl güzel bardaklar.
Hani nerede?
Baksana bir nasıl güzel. Tam su içme bardağı bak. Nasıl güzel şunlar bile. Paşa Bahçe'nin. Gel.
Yok kızım balık tava.
Bu değil mi?
Yok o değişik.
O nasılydı?
O şurada satılıyordu galiba.
Oraya öyle. Yok değil mi? Kalmamış.
Söyle tavuk mu?
He.
E bu Milan adı onu mu?
He.
Onu.
Konur da.
Aman güzel.
Ne?
Ama çay demleyeceğim.
O çekilin mi be?
Kaç euro biliyor musun?
Kaç?
Çek bakayım bir. Çek bir.
Beş kaç? Yok elli dokuz,
altmış euro.
altmış euro.
altmış lira. Güzel ama.
Benim hoşuma gitti.
Şey çay dolduracağım.
Ömer asıl çay içsek şimdi. Abo güzelliğini.
Evet. Asıl ben bunu koyalım.
Neymiş bu ya?
Şey çay demle.
Çay demle. E şöyle atıveriyorum çayı da.
Çek ben.
Nasıl güzel, bak hadi.
He, bunu çay, şeye koyabiliyorum.
altmış euro asıl.
Milan kazı konur anam işte.
Ama altmış euro Ömer bu.
Ya altmış lira kaç lira Türkiye'de?
beş yüz euro diyor.
Bilmiyorum.
He, güzelmiş vallahi.
İki buçuk milyar mı?
Nasıl güzel.
Alır.
elli euro iki milyar.
Götürebilsem alırdım vallahi. Götürebilseydim alırdım.
Niye götüremeyeceğim de?
İki buçuk milyar.
Ha kırılır o.
Elimde mi? Elimde kırdı ya da.
İki buçuk milyar, üç milyar, iki buçuk milyar bu.
Tamam sen bana ver parayı.
E?
İki buçuk milyar.
E?
Aa.
iki bin beş yüz T L diyor.
E? Güzelmiş vallahi.
Bir parayı sen bana.
Gelirken götüreceğim.
Hı hı.
Niye bileyim? Al, alıver bana burada. Al gel.
Çatlar ne yürüyor?
Arabayla getirirsen şu kutusunu al gel işte.
Aman ne yürüyeceğim bu?
<clears throat> Evet, altın tespiler, tepsiler. Bunu annem çok
Ama onu anne almış koca koca kız.
Bu çıkın neyine?
gümüşlük.
Bizi çeker gelirdi. Şöyle dolu benim kaç git. Ha.
Bakacağız. Nasıl?
Ne güzel Ömer şunu alalım mesela.
Şunlar nasıl efendim?
Al.
Hmm, bu da güzelmiş Ömer bak.
Belki yarın alırım. Belki yarın kapı kapı.
Hı hı.
Bunu alalım.
Bunu alalım o zaman.
Evet. Şöyle koyayım da bunu alalım.
Güzel bir değil.
Daha sahası.
Hı.
Hoşuma gittiyse geri sarılsa o zaman param geri ver.
Bura iyi ya, benim hoşuma gidiyor.
E burada dokunur hayalim her şey çıkar.
Ömer buradan mı aldın patates
Ama bu şey
Hı hı.
şeceresini?
böyle vuruyor Enes.
Onun bir büyüğü de çok mu?
Hı hı.
Nasıl büyüktü onu alayım.
yirmi beş euro.
Ha.
Enes ben bu patlatmayı çok seviyorum. Niye patlamıyor?
Şu değil mi çiğ?
Hı hı.
E bu
Ama vallahi iyiymiş de.
Neymiş o?
Hamsi tavası.
Şimdi yani hamsi tavası.
Hepsini doldur orada bitirir.
Andrea o hamsi tavası.
Bir olur üç doldur.
Nasıl çevirecek ya?
Nasıl çevireceğiz bundan?
Olmaz kız onda Milan sığmaz.
Benim tepsim var ya.
Sümüye para vermen yazık.
Neymiş yani hamsi tavası sıkıntı yok.
Ne diyor bu ya?
Olmaz onda.
Hadi le.
Gulplu. Ay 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 ay.
Ona para ver, o Milan kız olmaz hayal ama. Siz onu Türkiye'den alacaktınız.
Bozgun mu o işte orada.
Çekeniz.
Hı?
Ha ha kırk euro.
Adam hepsi.
kırk euro.
Tam denk.
Nerede ya?
İşte. Sen kaybol.
Hani ya bir şey yazmıyor da pizza tavası ya.
Onlar bize tavası onlar.
Hediye.
Eriel'den niye almadınız?
Hediye.
He vardı.
He doğru diyor.
Benim aldığımda olmazsa ne?
Eriel'de vardı.
Senin olduğunda olur herhalde.
Ee,
Kocaman bakalım da yapıveralım.
Ben neredeyse olursa.
Ee? Niye olmuyor mu da?
Kim diyor olmuyor diye.
Ben?
ben çay demliği buradan aldıydım.
Evet, eksporta bakalım.
Kullandığım çay demliği.
Hı hı.
Güzel burada.
Aslında bir çay demliği de bavulla götüreyim diyorum elimde.
Buradan niye alacaksın?
Ama kim gider?
Ama hediye de bir şeyler ne var yapacak?
Bu büyük ama. Bu kaç Ömer?
Üstünde yazıyor ya.
elli.
Ha, vallahi bir şey değil. Şunu alsam götürsem, şu elimde alıp giderim.
Yeni cezveler çıkmış kayfeye.
Sonra gelince alı gelin de alayım gideyim.
Güzel gidiyor.
Hediye.
Güzel gidiyor.
Kayfası cezveler.
Bana iyi olur. E?
Ömer. Hediye.
E?
Kayfası cezvesi yeni çıkmış bak hele.
He ya kız, gördüm kız.
on iki euro.
Gördüm gördüm.
Güzel olur onda da.
Altınlar.
Ana hadi bize şey yapıyordun.
Hiçbir şey.
Gelin bakalım şöyle.
Tuvalet fırçası alaydın bari.
Tuvalet poşeti mi?
Güzel olur.
Ne alacak?
Tuvalet fırçası.
İçinden alırız. Üstüne çıkışlarını alır.
Gel.
Tak bir dakika. Hadi.
İndirim var bardaklara bakalım. Gel mi?
Bak işte.
Hadi hızlı olun. Hadi çıkalım haydi.
Ha Hira Dubai çikolatası yapmak istedik de nerede şampuan
Şunlardan diyorum ki, şampuandan koymaya
Ha, ustan değil.
Gel.
Ne buldun yine?
Bunlar diyorum şampuanla koymaya güzel.
Var, ben aldım ondan.
Türkiye'de, Türkiye'ye, Türkiye'ye. Hep pencerede falan geziyor ya.
İyi lan onu değil. Hiç.
Evet sevgili dostlar.
Ya sen, sen şundan lazım bak. Sen çok kek yapıyorsun ya.
Ee, ben ondan lazım. E, iyi indirimli. Dolduruvereceğim için. Şu anca.
Annen almış geçen Karaman'da.
Bu anca olur.
Hmm.
Şu şu güzelmiş.
Hı hı.
Mesela geçen annen Karaman'dan almış.
Kek kalıbına bakalım le formlu gel.
Ha.
He?
Ne oldu para?
Erhangil dandan yapıyor.
He, al da yapıştı.
Aldan mı?
Demir mi alacaksın, lastik mi?
Katlı şeyler değil mi?
Ya ne şey kanevizleri?
Anana. Ee. Bak şunları. Bak. Ekşi daha güzel.
Hı?
Ekşi daha güzel. Ekşi kayıtlar daha güzel.
Hı. Kendine bir de kep kalıbı oldu. Kaç euroymuş?
Seramik güzelmiş. Yapacağız buna kekimizi.
Sonra fırına mı süreceğiz?
Heye fırına koyacağız.
Kaç euroymuş o?
Bir de böyle formda çıkacak güzel.
Kaç euro?
Bilmem ki valla.
Nasıl?
Şuralara da alaydım da yapaydım ha. Ne var?
Ne burada yazıyor ki?
O neymiş?
Fiyatı?
O başkası ama.
Hı.
Bu daha mı iyisi oluyor?
on beş euro yok.
Aynısı değil. Bak. Bu grot, bu klein.
Bunları alalım mı? Bak böyle içine şeyi koyacağız. Böyle yapacağız.
Kim alacak onu şimdi ya bu?
Ya da bundan.
Alalım lan Allah.
Sen şimdi yapıyorsun ya.
Bunlar daha güzel ama. Böyle de var on beş.
Ne yaptın?
Bak sen gidiyorsun ya.
İyi. Soracak fiyatını.
on beş euro neyin soruyor?
Nerede yatıyor?
Her yerde yazıyor.
Yok.
Onlar büyük.
Hadi gel şöyle bakalım anne. Limonata şeyleri. Gel anne tabaklara bakalım gel. Dedi o bir tarafta daha ucuz oluyor biliyorsun değil mi?
Kek kalıbı ha? Bura Almanya'nın ama.
Bundan alalım mı? Bu ne?
Emin misin?
Hmm.
Ha.
Koyayım mı?
Ne bileyim.
Güzelim şu,
Çok mantıklı bir şey
Leyla.
şu güzel.
işte.
Kim alacak keki? Kim yapacak keki?
Şey.
İçine at, tutuyorsun. İçine buz döküyorsun.
Hadi baksana tabaklara bir.
Yani iyi de bakıyor.
Hmm.
Koydum.
Gel şuna bakalım mı?
Kasesi nasıl güzel?
Enes gel Ömer.
Alüminyum kız.
E.
Sana kasesi nasıl güzel.
Aman ne bu kız?
otuz beş euro.
Şunlar Ömer bak.
Bak.
Güzelmiş ha.
Oha Enes.
Sayfasına. Alman malı ha.
Güzelmiş. Heye.
Enes.
Almışlar zaten kasesini otuz beşlik.
Hmm.
Yeni gelmiş bunlar. Bir ara yoktu.
Bak üç tane harita
Enseler niye böyle?
Gerçek porselen bunlar.
Oha şunlara güzelliğine bak.
Hı.
Pahalı.
Gerçek mi bunlar?
Hayır.
Wow.
O diyemediğim tabii otuz beş euro.
Heye.
İki tanesi.
Hop.
Yani pahalı mı ama?
Hı?
Kale bu kimse.
Çek çek çek.
Alayım mı elime? Alayım mı?
Ne ne neyini mi diyeceğiz? Akşam mı yapacaksın sen? İyi al hadi bir tane. Gel şöyle bakalım anne. Sen eline bir şey almıyorsun.
Ne Türkiye?
Dur bir tane bundan alayım.
Soru ver gel çocuğa.
Ömer.
Neymiş o?
Ben tutayım mı?
Bak.
Feşli gibi.
Hı. Gerçek.
Gel şöyle bakalım abi.
İyi gidiyor.
Nedir? Benimki de iyi gidiyor mu?
Ne bileyim sen.
Sen anne et tavası arıyordun ya, ben de küçük nasıl güzel. Gidiyor valla. Ah.
Hı, ama güzel ya.
Arıyordun ya.
Baba künefete bak.
Vallahi bak.
Baba künefe.
Yemin ederim et kavurması olur. Ya. Millet kavurmasına koyuyor.
Vallahi anne sana iyi olur ideal.
Nasıl ateşte.
Ya bir kadın.
Ana şuraya da bakılır ha.
Testiye bak.
Çekmem bir.
Nasıl güzel testiler. Bak. Vallahi bak.
Güzelmiş değil mi?
Ne? Su dolduracağım.
İyi. Aferin benim.
Sordu.
Yok.
Git sor bakalım.
Kaç olacaktı? on beş.
Onun beş lirası çok.
Fazla olabilir.
Veremeyiz on beş euro.
Bunlar çelik.
Hmm.
Nasıl güzel çelikler.
Ha merdane arıyordun ya. Hmm. Merdane arıyordun ya.
Ee?
Hı.
Ee, mantı. Bak. Bak.
Tut şöyle elinde bir.
Mantı şeyi. O merdanesi.
Alacağım.
Hı.
Tamam dur gider kalırız.
Nasıl? Bir de kadar alacaksın.
Şimdi gider ki.
Nurgül'e mantı diyor size.
He.
Bundan istiyor.
İyi. Kaç oldu bu?
Bilmiyorum.
On. İyi.
Bu ne valla bir şey değil.
Güzel.
Baba iyiymiş.
Ee, bak.
İyi mi da?
Tabii man, man toklavası işte.
Baba ben de sikeyim mi?
İyi biliyor musun man toklavası olduğunu?
He, sorduk ya.
He. Doğru.
Şöyle bakalım babaanne geç ileriye doğru.
Geçen ay.
Gelin bakalım.
Kahve takımları.
Okey. Damadına gelin var onun.
Yalla hey onlar herhalde.
Hmm.
İşte resimleri bile var. O neyle? Hadi bakalım. Das ist şey değil mi bu?
Anladım baba.
Hey.
Enes'e isteyin. Komşu kızının.
Sus. Anne tepsi.
O ne yana?
Boş ver ya onlar ya.
yirmi üç euro.
Türk kahvesi makinesi de bakalım bir gün.
Bunlar ne Ömer?
Niye boş iş.
Baba.
Gel.
Baba. Baba.
Evet yavrum.
Çok iyi gidiyor.
İyi işte. Anne gel. Senin fırın anne.
Hey yani benim fırın işte.
Anne.
Güzel ama fırınlarımıza.
Kıyma makinesi alacağım, koya götüreceğim ya.
Güzel. Ee?
Şundan alacağım işte, gelen oldu mu koyacağız çay.
Yalan. Ha. Hani biz onun içerisinde çay makinesi gerekirdi.
Kime?
Şekerin makinesi, Türk kahvesi makinesi daha mı kaliteli oluyor?
Öyle değil mi?
Bizimki de yetmiş euroydu.
Ama o şey o. Seninkine benziyor biliyor musun?
Benimkine, benimki Arçelik.
E boş, boş mu? Yok.
Benimki Arçelik değil mi?
Bu arzu mu?
Benimki o da çay. Niye şu an?
Hani bir araya gelmiyorsa.
Evet, pizza tavalarımız.
Öyle
Anne bak eskiden bunlar.
Bak niye bak.
yirmi euro düşmüş.
Yani ama var benim öyle. Ben de bunları sevmiyorum. Tost makinesini sevmiyorum ne bileyim.
Niye ki?
Allah Allah. Sen öyle, Ömer bunlar ne ne? Çinko.
Hı?
Bunlar mesela ne oluyor bunlar? Çinko herhalde.
Ben ne bileyim. Çay dem çay içti.
Eskinin çinkovlarıyla bunlar.
Çay şey değil mi?
Nasıl güzel. Aramada hiç görmedim ben bunları. Oraya sen?
Onu al işte.
Bir doksan yedi ne işim
Aman lan çöpüne hava soğudu.
Çöp atarım ben onları.
Mağazadayız arkadaşlar.
Evet, Enes'in şeyi.
La bu başa.
Enes'in şeyi hazır.
Her şey var burada da. Oklava da.
Enes'in şeyi hazır baba.
Ne?
Esra ne istersen.
Ne?
Değil, internet benim aldığım Alman malı.
Bu işte hazır işte. Oo.
Bakalım.
Yalan.
Bak hemen.
İndirim var mı?
Vallahi sana ne bileyim.
Bak şundan çok güzel.
Baba bana meyve alın mı?
Her şey var.
Ee, pasta yer mi?
Abu. Eyvah.
İyi benim kana. İyi ki doğdun Hira. Hira iyi ki doğdun.
İyi ki doğmadın.
Evet sevgili dostlar.
Miray doğum günü kutlanıyor.
Anne.
Diğer bir mağazamızda diğer bir şahıs çeşitleri.
Yumurta istiyor mu?
Bunlara.
Sizleri bekliyoruz.
Nasıl
Bütün herkes böyle. Bir şey yok muydu?
Değişik şunlar.
Benim köyde olmadı bitirin de aynısı.
Güzelim.
İyi ki doğdun.
İki tane.
yetmiş beşinci dakika. Ha, şunlara bak.
Yatıraydım elleri, alırdım üç yüz elli.
Hepsi Hira.
Konuştu seçkinle. Hı? Seçkinle konuştu. Hani bir balık tavası var mı bak bakalım bir.
Bakıyoruz işte sırayla. Olmaz olur mu burada? İyi bunlar. Var herhalde asılı duruyor ama.
Nerede ki? Balık tavası.
Var var mı bunlar?
Annem yemek kazanlarda duruyor.
Öyle.
Hani bir satılmış. Ha şu işte annem alacağım.
Misafir geleceğinde.
Şu işte anne sana alacağım.
Şerefiymiş kızım.
Öyle ya.
Yemek kızım.
Hadi sen iyi bak kazan.
Abo, o ne?
Misafir geleceğinde.
Bak misafir
Bak bakalım kız var mı?
Var var bitti bitti.
Şu değil mi?
Kanka şey değil mi lan bu? İyi bu.
Das ist für Kapalkuk.
Basmış oraya yere. Geç mi?
Hı hı.
Ha. Hamsi tavası mı bunlar? Bunlar.
Evet abi.
Şu. Ya Allah.
Nasıl?
Aa gerçekten hamsi tavası. Şey. Allah Allah. Bu nasıl oluyor şimdi? Hamsi tavası. Böyle hamsi tavası olur mu?
Allah.
Emin misin?
Hı hı. Kullanıyorlar yani abla.
Hamsi. Olmaz, o olmaz ki.
Közleme tavası diyor kızım yani.
O olmaz.
Ne hamsi tavası diyor.
Hamsi olmaz mı? Öyle bu olmasın?
Üstüne koy.
Ne? Şu.
Ondan bize de var.
Pantolon değil mi bu?
Kuchen.
İplere koyuver lazım.
Ne taraftan bakacak?
İplere bile koyuver.
Oraya baktık ya mı?
Baba şu mangalı alacak mısın? kırk euro.
Evet sevgili dostlar.
on beş dakika. <laughs> Çok az kaldı.
Halı alacaksın mı?
Bediye seni sandıktan.
Güzel mi götürümler odaya?
Değil mi?
O da alsam da ne kadar bu? E bunlar diyor kırk beş euro diyor bu halıları.
Ya o şey.
Ama şey mi aksesuar diyorum, sen istiyordun ya.
Baba.
Ne yapacağım?
Onu kuşlar doğum günü pişman eder yani gün sonra.
Bunlar ne kadar ki şu halılar? O da sonra şöyle alsam.
Alsana.
Ne alacağım?
Kuşlar sever onu valla.
Şu bizim odaya olur diye yapıyorum zaten.
<laughs> Tahtası bir yarım gider.
Ömer sor bakayım fiyatını şuna.
Neyini soracağım ya? yetmiş vereceğim.
yetmiş dokuz hadi.
altmış beş vereceğim.
Bu.
Ya seni sandık.
Ama o neydi?
O neydi özlem?
İyi bu sen sandık yeter değil bak şu baklar ama.
Baba üç oldu.
Nedir bu?
Bir tane daha giderse.
Adam sor diyor diyor şu adam.
Kaçıncı dakika?
seksen.
Ya da. E sen ne diyorsun?
Kendim alayım diyor.
Hadi gidelim gayrı. Hadi anne bununla eve gideriz.
Şuna bak hele, süs mü bunlar mı?
Hı hı.
Dolan söze bak hele.
Hele teyzeler kaldırsana işte bak hadi orada. Oy oy
İşte güzelim.
otuz, kırk, kırk beş.
Doğa.
Da şey makinesi.
Hadi gidelim.
Lambalar kabaymış bu. Hı?
Hı.
Lambalar da kabay.
Hadi gelin.
Gel.
Bura niye beyaz bu da?
Yok kurban.
İki tane siyah, iki tane.
Yok balık tavası.